I got pretty like a girl, and he got five stories to tell. I see both sides like Chanel, see on both sides like Chanel.
Az ileride mevlüt var. Bedava pilav yemiş ki fakirler. Abla Selena otobana çıkmış. Kız müşterin bol olsun otoban orospusu. Müşteri çıkmadı mı lan? Değme bana küçük velet, yaralıyım. Önce götünü aç. Ula oğlum hayırdır? Siktir. Orospu. Ne vuruyorsun lan? 15 kişi çağırmazsam ananı Acun bana jet alır mısın aşkım?
Sikerim belanı ha yavşak.
Yoldan geçtiğimde bile herkes Aleyna geçiyor diye parmaklıyordu. Yani parmakla gösteriyordu. Mamimin pusisindeyken bile fanlarım vardı.
Aleyna Tilki.
<laughs> Acun abi Bayburt'tan geliyorum, arabesk rap yapacağım.
Nereden gidiyorsun?
Kahpe kader, kardeşimi üzdün. Şimdi mutlu musun söyle, ellerin oldun böyle.
Ay bu çok şeker. <laughs> Sıçtımın kekosu. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Hayvanlar. Neriman teyze rapçiymiş. Olayı baştan sona anlat teyzeciğim tüm detaylarıyla.
Şimdi bir kilo araba bana gönderip sen de iki çanta yumurta çamaşırlar gönderirler. Bunlar uygun oluyor ya. Bunlar uygun oluyor. Şu anda gelsin gözümün önüne gel, önüne gelsin ben seni tanımam. Ben seni tanımam. Ben seni tanımam. Ben seni tanımam. Tanımam, bir kaynana bir görüp bunları yapar mıyım? Ben seni tanımam.
Ve Bayburt'ta Üçgen Külotları Koruma Derneği Başkanı'nın yaptığı açıklamaya göre...
Enes Batur, YouTube'da çılgın çocuk, çılgın çocuk.
Arka planda bir sıkıntı var galiba.
Vay babanın ağzına sıçayım hele, senin burada ne işin var şerefsiz oğlu şerefsiz.
Ben.
Kardeşini çıkar Rojda. Merhaba ben Banu Beleşoğlu diye düşünüyorum yani. Görmüş olduğunuz Şanışer markasının paletini aldım. Bunu da The Fuck You'dan almışım. Üstünde de yazıyor zaten. Sevgili Mehmet de Botek Gavat'tan bunu yollamış yani. Ve son olarak O Ne Diyor markası ve LC Wi-Fi. Ciğeriniz kıçınızdan gelsin, bir uyandım dünya sezon finaline girmiş ki. Kız Allah sizi ishal etsin, interneti bir açtım millet kuzikeri yazan pankartlarla Amerika'da protesto yapıyor. Trump'ın sarı çükünü indireceklermiş. Öyle bile bir de şırfıntılar uzaylı görmüş. Dedim kuzu kurt olsun, ta Mars'tan gelmişsiniz, bir çay içmeden bırakmam, Allah'ın adını verdim. Kız hele kalkın da şunlara bir çay demlemiş ki. Ne yapayım işte, para filan harcıyorum. Seninki kaç santim? 22 santim. Vay! Vay vay!
Yeryüzündeki her canlıya topuklu ayakkabı giydirmeye geliyorlar. Onlar lubunyalar. Pasifus familyasına ait bu tür 7 topuklu terlik gücünde vuruşlar savurabiliyor. Ve doğada ender görülen ayhoştulan geç kaldımus lubunyası. Burada da vahşi doğada ölen sevgilisinin taziyesine helva yemek için giden bir lubunya. Ve doğada annesini kaybetmiş yavru bir lubunya. Beyninizi emcüklemeye geliyorlar. Onlar lubunyalar.